Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yumuşacık, aynı zamanda ağızda eriyen, pastaneleri aratmayan harika bir poğaça tarifim olacak. Hemen yapımına geçmek istiyorum. Karıştırma kabıma bir su bardağı ılık suyumu alıyorum. Ardından bir paket instant kuru mayamı ekliyorum. iki yemek kaşığı da şeker kullanıyorum. Şekerimi de ekledikten sonra bir kaşık yardımıyla mayam aktifleşene kadar şöyle biraz karıştırıyorum. Çaya, kahvaltıya, çocukların beslenmesine kolaylıkla hazırlayabileceğiniz harika bir poğaça oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Mayam e, aktifleşene kadar biraz karıştırdıktan sonra bir tane yumurtamın beyazını ekliyorum. Sarısını poğaçalarımın üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı sıvı yağımı, bir çay bardağı da yoğurdumu ekliyorum. Kullandığım çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre arkadaşlar. Tüm sıvılarımı şöyle biraz karıştırdıktan sonra iki yemek kaşığı margarin ya da tereyağı olabilir. Oda ısısında olması gerekiyor arkadaşlar. Oda ısısı da yumuşamış. iki yemek kaşığı dolu dolu tereyağımı da ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Unumu yavaş yavaş ekleyip hamurumu toparlayacağım. Önce yarısını ekliyorum unumun. Ardından bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir tatlı kaşığı da tuzum var. Tuzumu da ekledikten sonra kaşık yardımıyla hamurumu toparlamaya başlıyorum. E, bu poğaçada hem maya hem kabartma tozu kullanıyoruz arkadaşlar. Maya poğaçamızın yumuşacık olmasını sağlayacak. Kabartma tozu da ağızda eriyip e, böyle kıyır kıyır bir e, lezzet verecek. Pastanelerin aynısı diyebilirim. Hatta çok daha lezzetlisi. Tekrar e, biraz daha un ekleyip artık e, hamurumu elimle toparlamaya devam edeceğim. Tüm hamur işlerinde olduğu gibi poğaçamızda da kullandığımız sıvıların oda ısısında olmasına çok dikkat edelim arkadaşlar. Poğaçalarımızın yumuşacık olması için bu çok önemli bir püf noktası. Hamurumu elimle toparlamaya devam ediyorum. E, tarifimde altı altı buçuk su bardağı civarında un kullandım. E, kullandığınız sıvıların markasına, miktarına göre de alacağı un miktarı da değişmektedir. Böyle yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Çok da güzel bir hamur oluyor, hemen de toparlanıyor. Hamurumuzu e, iyice yoğurmamız da çok önemli. Çok güzel poğaçalarımız olması için arkadaşlar. Bakın böyle yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Hamurumun üzerini kapatıp yaklaşık bir yarım saat boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık yarım saatin sonunda hamurum çok güzel mayalanmış. Ortamın ısısına göre de mayalanma süresinde farklılıklar gösterebilir. Havalarda zaten çok sıcak olduğundan çok da rahatlıkla mayalanıyor. Şöyle bir toparlıyorum hamurumu. Havasını alalım. Maya kokusu gelmesin hamurumuzdan. Güzelce toparladıktan sonra poğaçalarımın yapımına geçeceğim. Poğaçalarım için beyaz peynir kullandım. Sizler de dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hamurumu toparladıktan sonra poğaçalarımın yapımına geçiyorum. Şöyle bir mandalina büyüklüğünde alıyorum. Elimle yuvarlayıp avucumun içiyle açıyorum. Çok da kolay açılıyor. Dilerseniz bu aşamada elinizi biraz yağlayıp o şekilde de açabilirsiniz. İç harcımdan ortasına yerleştiriyorum.
İki ucundan birleştirip kapatıyorum sıkıca. Yapımı da çok kolay. Şöyle üzerine biraz bastırıp elimle yuvarlıyorum. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye yerleştiriyorum poğaçalarımı. Tüm poğaçalarımı aynı şekilde hazırlıyorum. Çok da kolay şekil alıyor. Yumuşacık, ele yapışmayan çok güzel bir hamur oldu. Yine aynı şekilde peynirimden ortasına yerleştiriyorum. İki ucunu birleştirip sıkıca kapatıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, beğeni ve yorum yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tüm poğaçalarımı şekillendirme işlemim tamamlandıktan sonra üzerlerini de temiz bir bezle kapatıp yaklaşık bir on on beş dakika boyunca tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. Yaklaşık bir on dakikanın sonunda çok da güzel mayalandılar. Yumurta sarımın üzerine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağ poğaçalarımızın üzerinin daha parlak görünmesine yardımcı olacak arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra tüm poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımı da önceden açtım. Önceden ısıttığımız yüz seksen beş derecelik fırında pişirmeye bırakacağız poğaçalarımızı. Sonra bir çatal yardımıyla üzerine çizikler atıyorum. Poğaçalarımı önceden ısıttığım fırınıma veriyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Ee, yaklaşık yirmi beş otuz dakika arasında da pişti. Her fırının pişirme süresinde farklılıklar gösterebilir. Böyle her yeri kızarana kadar pişirelim poğaçalarımızı arkadaşlar. Çok da güzel oldu, yumuşacıklar. Her yeri de çok güzel kızardı. Hala da çok sıcacıklar. Bakar mısınız? Yumuşacık, harika bir poğaça oldu. Pamuk gibi. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yumuşacık, ağızda dağılan, hatta birkaç gün sonra bile o e, yumuşaklığını kaybetmeyen harika bir poğaça. Umarım yapar beğenirsiniz. Yapıp deneyecek arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.